Cengiz Bey'in bu durumu işimizi çok zorlaştırdı.
Açıkçası bu tür vakalarda felç beklenen bir durum. Ama dil merkezinin zarar görmemiş olmasını umuyorduk. Konuşamıyor olması bizim için de sürpriz. Belki geçici bir durumdur. Henüz söylenecek bir şey yok.
Konuşabilme ihtimali var ama hala.
Mümkün, evet.
Öyle bir durumda bize hemen haber veriniz lütfen. Olayın aydınlatılması için Cengiz Bey'in ifadesini almamız gerekiyor.
Bakalım Cengiz Bey'in ifade vermeye vakti kalacak mı?
Nerede o? Kaçtı değil mi? He, kaçtı.
Ne kaçacak ya? Bekle, gelir birazdan.
Sana nereye gitti dedim.
Bilmiyorum.
Söyle ona. Yerin dibine bile girse bulacağım onu. Tamam.
İnşallah işi bitirmişsindir abi. Ortalık fena karışacak.
Efendim anne.
Oğlum sen neredesin? Kaçtır arıyorum, niye açmıyorsun telefonunu?
Ya açtım işte, söyle ne söyleyeceksen.
Hastaneye gel hemen. Baban komadan çıktı. Resmen bir mucize bu. Abim ölecek diye ben o kadar çok korktum ki. Ben hiç korkmadım. Yani Cengiz öyle kolay can verecek bir adam değil. Daha yaşayacakları var çünkü. Hadi bekletmeyelim abini.
İstirahat edin biraz. Geçmiş olsun tekrardan.
Selamun aleyküm. Ne o dünürüm? Beni gördüğüne sevinmedin mi? Ha? Efendim? Duymadım. Ha? Ne dedin? Sahiden, sahiden. Ah Cengiz'im ah. Sen ne cingöz adam çıktın lan. Hı? Bak hiçbir yerin tutmuyor, elin, kolun, bacağın hiçbir yerin. Bitki gibi duruyorsun. Hala direniyorsun. Ya sendeki yaşama azmi Firavun'da yok biliyorsun. Ki Firavun da öldü. Şu dünya kimseye kalmaz değil mi Cingöz'üm? Nafile, nafile. Nafile bu çabalar. Yani sana en büyük ceza aslında böyle bırakıp gitmek ama işte. Ama dayanamıyorum işte, koştum geldim. Kıyamıyorum sana.
Cengiz, kapat gözlerini. Hadi. Üzme beni. Bak, yastığında kaykılmış. Düzelteyim ben onu. Başladığımız işi bitirmeliyiz değil mi? Tatlı uykular.
Nilgün hadi. Abi. Abi. Bak biz geldik. Hadi aç gözlerini. Abi. Allah'ım sana şükürler olsun. İyi misin?